Korkma, boğulmazsın. Bazen hayat şiddetli bir şekilde sarsar insanı. İçinde biriktirdiğin her şey çalkalanmaya başlar. Sen çalkalandıkça dertlerin dalgalanır. Dertlerin dalgalandıkça tutunduğun ya da üzerinde durduğun desteklerin senden uzaklaşır. Zamanla gücün azalır ve sen dertlerinle doldurduğun denize düşersin. Ama denize düştün diye yılana sarılmana ya da şeytanın kayığına tutunmana gerek yok. Unutma ki düştüğün deniz ne kadar dalgalı olursa olsun Allah'ın belirlediği rotada kalırsan batmazsın. Her ne kadar yaşadıkların seni dibe çekiyor olsa da sabrı üzerine giymişsen korkma, boğulmazsın. Farkına var, imtihandasın. Başaramayacağını düşünerek ya da yaşadıkların yüzünden geleceğinden umudunu keserek bir yere varamazsın. Ümitsizliğe kapılarak, yaşadıklarından korkarak ya da Allah'tan başka bir şeylerden medet umarak hayatını yaşayamazsın. Üzülme, Allah sana yüz çevirmedi. Unuttun mu? Kaç kez vazgeçecek oldun da Allah sana hep yeni işaretler gönderdi. Kaç kez isyan dilinin ucuna kadar geldin de Allah öteye geçmesine izin vermedi. Kaç kez yere düşer gibi oldun da Allah sana tutunacak yeni dallar nasip etti. Sakın umutsuzluğa kapılma. Allah sana bu kadar yardımcı oluyorsa, Allah seni bu kadar koruyorsa demek ki senin hikayen de daha bitmedi.